Herkese merhabalar. Mutfak Tutkunu Selma ben. Kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün mutfağımda sizler için harika bir ekmek tarifim var. Dönercilerde yediğimiz o ekmek arası dönerlerin şahane ekmeğini bugün mutfağımızda yapacağız. Sizin de şu anda gördüğünüz gibi puf puf harika bir ekmek tarifi vereceğim. Dilerseniz sizleri daha çok bekletmeden pita ekmeğimizin tarifine geçelim. Evet arkadaşlar, pita ekmeğimizin hamurunu yoğurmaya başlayalım. Yoğurma kabımızın içerisine 1,5 yemek kaşığı kuru maya, 2 yemek kaşığı zeytinyağı, 1 yemek kaşığı toz şeker ve 1 tatlı kaşığı tuzumuz var. 1 su bardağı ılık sütümüz var. Yarım su bardağı ılık suyumuz var ve yarım su bardağı da yoğurdumuz var. Bunların hepsini kabımızın içerisine alalım. Ve bir çırpıcı yardımıyla hepsinin birbirine güzelce karışması için birkaç dakika güzelce çırpalım. Bütün malzemeleri güzelce çırptıktan sonra şimdi yavaş yavaş unumuzu kontrollü bir şekilde ekleyerek hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Arkadaşlar, malzeme listesini açıklamalar kısmına bırakıyor olacağım. Kaçıranlar oradan da bakabilirler. Evet arkadaşlar, hamurumuzu yoğurmaya devam ediyoruz. Hamurumuzu yoğururken unumuzu kontrollü ve dikkatli bir şekilde eklemeye devam edin. Çünkü hamurumuzun kıvamı önemli. Sert bir hamur yoğurursanız ekmekleriniz kabarmayacaktır. Dikkatli bir şekilde elinize yapışmayacak kıvama gelene kadar hamurunuzu yoğurmaya devam edin. Evet, gördüğünüz gibi benim hamurum toparlandı. Artık elime yapışmıyor. Yumuşak kıvamlı, sizin de gördüğünüz gibi harika bir hamur oldu. Evet arkadaşlar, hamurumuzu şöyle bir güzelce toparlayalım ve kabımızın kapağını kapatarak 1 saat kadar mayalanmaya bırakalım. Evet arkadaşlar, hamurumuz 1 saat dinlendi. Gayet güzel mayalandı. 2 katına çıktı hamurumuz. Gördüğünüz gibi şimdi bu şekilde alt üst ederek hamurumuzun havasını alalım. Maya kokmaması için bu işlemi mayalı hamurlarda mutlaka yapın.
Şimdi hamurumuzu matımızın üzerine alalım ve eşit bir şekilde parçalara ayıracağız. Portakaldan biraz küçük olacak şekilde bezeler yapıyorum ben. Siz de istediğiniz boyutta yapabilirsiniz. Bence ideal ölçüsü bu büyüklüğü yani. Siz kendi zevkinize göre daha küçük, daha büyük olarak bezeler hazırlayabilirsiniz. Bu şekilde dış taraftan içe doğru katlaya katlaya hamurumuzu güzelce yuvarlayalım. Ve bir kenara alalım yuvarladığımız bezelerimizi. Arkadaşlar, videomu buraya kadar izlediyseniz yorumlar kısmına bana ufak bir emoji dahi olsa bırakırsanız çok sevinirim. Sizin desteklerinizle sayfam büyüyor. Videomun daha çok kişiye ulaşabilmesi için öncelikle kanalıma abone olmayı, eğer videolarımı da beğeniyorsanız arkadaşlarınızla ve çevrenizle paylaşırsanız çok sevinirim. Bir de beni Instagram'dan Mutfak Tutkunu Selma sayfamdan da takip edebilirsiniz. Orada da gün içerisinde paylaşımlarda bulunmaya çalışıyorum. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, hamurlarımızı güzelce bezeledik. Şimdi hamurumuzun bir tanesini alarak açmaya başlayalım. Tezgahımızı ve o hamurumuzu hafifçe unlayalım ve bir merdane yardımı ile ortalama 15 santim kadar büyüklüğünde olacak. Yani bir sütlü kahve fincan altı kadar olması yeterli. Kalınlığı da bu şekilde. Ne çok ince ne çok kalın. Gördüğünüz gibi. Şimdi bir tanesini daha açarak sizlere göstereceğim. Tam bir yuvarlak şekilde açmanız önemli. Çünkü hamurunuzun, yani ekmeğinizin şekli de o şekilde olacağı için yavaş yavaş çevire çevire tam bir yuvarlak şekilde açmaya özen gösterin. Ve büyüklüğü dediğim gibi 15 santim kadar olması yeterlidir. Evet, bu şekilde bütün hamurlarımızı hazırlayalım ve ben videoyu hızlandırdım sizler için. Bütün hamurlarımı açtım. Gördüğünüz gibi yağlı kağıt serdiğim tepsiye aldım. Şimdi bunları fırınımıza atacağız. Ama fırınımızın ısısı önceden 250 derecede ısıtılmış olmalı.
Ortalama 10-15 dakika arasında pişmiş oluyor. Benim fırınım biraz ağır pişirdiği için yine de başında bekledim. 10-15 dakika arasında mutlaka pişmiş olacaktır. Bu şekilde fırından çıkan ekmeklerimizin üzerini mutlaka örtelim. Kurumaması adına, yumuşak olması adına. Evet, benim diğer tepsim de pişti. Onu da içine aldım. Son bir tanesi kaldı. O da fırında pişiyor. Çocuklar acıktığı için onları da daha çok bekletmek istemedim. Gördüğünüz gibi ekmeklerim şahane oldu. Fırından alınmış ekmekler gibi. Bizim oralarda Halebi ekmeği derlerdi buna. Fırından alırdık. Harika ekmeklerdi. Şimdi o zamanlarıma gittim birazcık bu ekmeği yapınca. Artık ben bu döner ekmeğini sık sık evde yaparım. Çocuklar zaten çok seviyorlar döneri. Yani ekmek arası tarzı şeyleri. Zaten bununla da güzel bir ekmek arası köfte yapacağım. Sizlere de umarım güzel bir fikir olur. Çocuklarınıza evde sağlıklı, güzel bir şekilde ekmek arası dönerler, hamburger tarzı köfteler yapmak isterseniz bu tarifi denemeniz yeterlidir. Umarım siz de deneyince seversiniz. Bize de yazarsanız çok seviniriz. Şimdi ekmeklerimiz hazır. Köfte hazırlıklarımı da önceden yaptım. Şimdi ekmeğimizi hazırlayalım. Siz kendi zevkinize göre hazırlayabilirsiniz. Biz de tabii ailede kim ne seviyorsa ona göre hazırladık. Bizim ufaklıklar soğan istemedikleri için onlara soğan koymuyorum. Eşimle bana tabii ki soğan salatası yaptım. Çok seviyoruz çünkü. Bu şekilde bol soğanlı. Üzerine de domates ekliyorum. Gördüğünüz gibi şahane bir ekmek arası köfte oldu. Dışarıdaki tereddüt ettiğiniz köftelerden çocuklarınızı almak istemiyorsanız evinizde bu şekilde sağlıklı hem de bütçeye uygun şekilde harika ekmek arası köfteler yapabilirsiniz. Dönerler yapabilirsiniz. Biz de bu şekilde ailemize göre hazırladık. Evet arkadaşlar, şimdi sizlere ekmeğimizi bir daha yakından göstermek istiyorum. İçini doldurduk ama gördüğünüz gibi altı da üstü de gayet güzel pişti. Bu ekmek arası köfte bol soğanlı bizimkilerden bir tanesi. Bu şekilde Bu da bizim oğlanın kendi zevkine göre hazırlattığı yeşil biberli ve ketçaplı olanı. Siz de sevdiklerinizi bu şekilde evde sağlıklı bir şekilde harika ekmek arası döner olur, köfte olur. Ne isterseniz hazırlayabilirsiniz. Yanında da mis gibi ayranımız var. Çok şükür diyoruz. Ve biz size artık veda ediyoruz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sağlıkla ve sevgiyle kalın. Hoşça kalın.